Selamlar. Bugün en iyi Elektro Dev destesiyle oynayacağız. Şimdi maçlara geçelim. Evet, rakipte Rafa var. Bu arada Rafa Silva'nın attığı golü nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Brezilyalı bir Rafa geldi. Deste şimdi öncelikle zaten ben Elektro Dev oynamayı seviyorum. Bilen bilir. Destede de Anka kuşu falan var. Anka kuşunu da iyi buluyorum. Rakip golem oynuyor. Muhtemelen yani başka bir deste olma ihtimali yok. Şuradan bir anka atalım. İksir golemi de olur. Fark etmez yani, atıcımız var. Atıcımız hepsini anti. Bir tane yarasa vuruyor. Çok iyi savunduk. Şöyle kasırgayla çekelim. Sonra şövalye atalım. Şövalye ne alaka anlamadım destede ama. Yanlış mı koyduk acaba? Köprüden elektro atacağım. Bir şeyle durduramaz. Hani cehennem ejderi falan olsa diyeceğim kasırga atarız. Şu an kasırga elimizde yok tabi ama. Oraya fena vururuz. Bunun dönüşünde ama ağır bir atak yiyeceğiz. Çünkü iksir golemini 3 iksir atabildiği için iksir toplamasına pek gerek kalmıyor. Ama elektrodevimiz yine de bayağı bir çalıştı. Şöyle top atalım. Atıcı atalım. Kasırgayla çekelim. Evet, tamam, rahat savunduk. Şöyle şövalyeyle de neredeyse hasar yemeden fena bir savunma yaptık. İksirde de yani neredeyse eşit gibiyiz belki. Biz bir tık daha fazla harcamış olabiliriz. Mega şövalye mi atacak? Mega şövalye atıyorlar böyle genelde ama bu adamda mega şövalye yok. Hani iksir golemini mega şövalye tercih ederim bu arada. Tabii mega şövalyenin destesine bağlı. Çünkü eğer adam normal meta mega şövalye destesi oynuyorsa saygım sonsuz. Mesela dün en iyi meta mega şövalye destesini oynadık. Ve gayet de güzel bir desteydi. Hani hiç rakibi sinir edecek bir kart da yoktu destede. İksiri biraz boşa harcadık. Yani 10 iksir de fazla bekledik ama sorun değil. Tamam, orada bombacı ile beraber almaya gerek yok. Zaten kuleyi aldık. Şöyle korumalar atalım. Sonradan top kuleyi vermeden savunursak ikinci taca gideriz. Belki 3 tacı bile alırız. Fena iksir veriyor bize. Buradan 3 taca gideriz. Zaten ikinci atıcımız da döndü. İkinci ankayı da atalım. Çok rahat savunduk. Oradan fena bir iksir daha gelecek bize yine. 3 tacı alamadık ama ikinci tacı belki alabiliriz. Şöyle spamlamaya devam edelim.
Evet, iyi oyundu. Neden kupa maçları girmediğimi soracak olursanız levellerim aşırı düşük. Ve yeni güncellemeyle de ilgili, yani ben yeni güncellemenin pek bir taraftarı değilim çünkü hani kutular gerçekten en kötü kutu bile 3 saatte açılsa bile bence eğlenceliydi kutular. Yani bir heyecan oluyordu. Büyülü sandık özellikle. Sandık anahtarı da oyunda olduğundan beri büyülü sandıklar falan o kadar şey olmamaya başladı. Yani açması 12 saat sürüyordu. Sorun olmamaya başladı ve evet, fena geldi. Büyücü kuleye vurduktan sonra korumalar atacağım. Aynen. Bayağı bir hasar yeriz ama biz bu hasarı çıkartırız. Bu arada büyücü yönünü bizim korumalara çevirmiş. O yüzden bayağı bir hasar yedik. Normalde o kadar yemezdik. Mega şövalye attı bu arada. Yani iyi bir oyuncu olduğunu söyleyemem bu adamın. Zaten isminden falan da anlaşılıyor. Evet, minyonlar attı bizim elektro devimize. Bu muazzam bir haber. Rakibimiz oynamayı bilmiyor. Zaten pek de bir şey beklemezdim Mega Şövalye oyuncusundan. Mega Şövalye büyücü oyuncusundan diyeyim, kusura bakmayın. Çünkü Mega Şövalye oynayan insanlar arasından gerçekten iyi olanlar da olabiliyor. Mesela video yapmayı bıraktı ama Genç Aslan çok iyi bir Mega Şövalyeci benim gözümde. Evet, orada kuleyi aldık. Mega Şövalye gelebilir. Mega Şövalye iksiri yok. Son iksiriyle de Valkyrie attı. Kuleyi aldık zaten. Bu adamı 3 taç oynayacağım. Yeni güncelleme ile ilgili başka, yani sezon dükkanı bence çok iyiydi. Ama alacağımız ödüller daha fazla arttırılmış diyorlar. Yani ne kadar arttırılsa da sezon ödülleri, yani sezon dükkanı bence gerçekten iyiydi. Şarjımız 5 kaldı bu arada. Videoyu şarj bitmeden tamamlayabilirsek çok güzel olacak. Mega Şövalye attı. Köprüden bastı, hem de arkasına da büyücü atacak. O yüzden şöyle atıcı basalım bence. Evet. O yüzden büyücüyü arkadan bastı. Yapacak bir şey yok. Elektroda bakalım. Çok fazla 10 iksiri bekliyorum. Konuşurken hiç, yani en son 3 yıl önce falan oynadım Clash Royale'i. O yüzden odaklanma sıkıntısı yaşıyorum.
Elektro Dev Koç birincisinin zaten en büyük antisi muhtemelen. Belki Tesla falan da vardır. İki tane büyücü çevirdi ama atıcı yer bitirir onları zaten. Buradan da hasar yemeyiz. Köprüden herhangi bir şey atsa elektro durduruyor. İyi oyunu diyelim. Yalayalım. Hani adamın destesi diğer barzolara göre bence daha kabul edilebilir. Çünkü hani diğerleri domuz binicisi alıyor. Domuz binicisini savunmak aşırı zor. Yani atıyorsun, tamam. Topumuz var. Topa alev atıyor abi adam 2x'te. Tabi muhtemelen Mega Şövalye oynayan alevi olmuyor ama. Ben Pekka oynarken aşırı zorlanıyorum. Domuzu durdurmakta. Köprüden elektro atasım var da şu anda biraz sakin oynayalım. Evet, muazzam bir rakip geldi yine. Maçın başında mezarlık zehir yaptı. Mezarlık zehir maçın başında yapmak özellikle. Diyorsunuz ki sen maçı vereyim ellerimle diyorsun yani. Başka bir şey değil bu. Ve kuş, evet. Kuş çıkmadı, daha iyi oldu. Orada ana kuleyi alırız bence. Hani atıcı da destekliyor sonuçta. Ana kuleyi almamız bir tık zor gibi gözüktü şu an. Ama bayağı hasar verdik. Topçu kule birliğine karşı aşırı iyi değil Mega Şövalye diyorum. Elektro dev. Korumalar da mezarlığın antisi ama elimden çıkardım. Top atalım. Destemiz tamamen bir mezarlık antisi. Şöyle arkadan Anka bırakalım. Anka'yı ana kuleye çekmek istiyorum da. Şimdi yapmayalım onu, sonra yaparız. Köprüden şövalyeyle destekleyelim. Boşuna gitmesin. Şöyle kasırga da atalım hatta, biraz agresif oynayalım. Kasırgaya da nerf geldi. Şimdi şu an nerfler oyunda mı bilmiyorum. Ama bana bir tık yavaş geldi goblinlerin vuruşu. O yüzden maçtan sonra bir bakarım. Evet, elektrodevimize zehir attı. Bu hani ne kadar ben de kupa maçı oynamak istesem de bu destelerle maalesef buradaki çoğu kartım 11 seviyeyi bile geçmedi muhtemelen. O yüzden yani gerçekten kupa maçı oynayamıyorum ama sonraki sezonun desteleriyle, yani sonraki sezonun lig maçıyla oynayacağım.
Çıksaydı keşke yumurtadan ya. Mezarlık atabilir. Mezarlık atamaz. Çünkü köprüden bastık. Yeni bir kuş doğacak. Yani kuşun yeniden doğması çok bir şey ifade etmiyor. Köprüde keselim yine hepsini. Tamam, rahat savunduk.
Şarj az diye kaydı durdurdu oyun maalesef ve bu yüzden videoyu burada bitirmek durumundayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.